Kütahyalı bilardo sporcuları Türkiye Şampiyonası için son hazırlıklarını yapıyor. Türkiye Bilardo Federasyonu tarafından düzenlenen 3 bant bilardo şampiyonası için Kütahya 21 sporcuyla bölgenin en büyük katılımını gerçekleştirecek. 25 Mart 8 Nisan tarihlerinde Antalya'da düzenlenecek olan turnuvaya 1600'ün üzerinde sporcu katılacak ve milli takım kadrosu içinde ter dökecek.
25 Mart 10 Nisan tarihler arasında Antalya Kemer'de 3 bant bilardo Türkiye Şampiyonası düzenlenecektir. Ve biz büyük bir katılımla, bölgenin en büyük katılımıyla Kütahya'mızı temsil etmek için 21 lisanslı sporcu ile Antalya Kemer'deki Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Toplamda 1600 katılımla birlikte büyük bir organizasyon olacak. Milli takıma girebilmek için canla başla mücadele ediyoruz.
Yoğun bir antrenman dönemi geçiren sporcular pandemi döneminde de çalışmalarını aksatmadı.
Başarı elde edebilmek için, Kütahya'mızı temsil edebilmek için canla başla burada spor yapıyoruz. Bu süreçte bizim destekleyen Sayın Valimize, Gençlik Spor İl Müdürümüze ve temsilcimiz Zafer Çetinkazap'a teşekkür etmek istiyorum.
Hedeflerinin Türkiye derecesi yapmak olduğunu söyleyen Halil İbrahim Tokuz, kamp sürecini değerlendirdi.
Şimdi hedefimiz her zaman Türkiye'de derece yapmak. Kamp sürecinde burada bütün takım arkadaşlarıyla birlikte güzel bir kamp geçirdik. Yani başarılı bir çalışma yaptık. Antrenmanlar yaptık. İnşallah orada daha verimli olacak bu yaptığımız çalışmalar.
2 yıl önce profesyonel olarak bilardoya başlayan Tuna Yılmaz da şöyle konuştu.
1,5-2 yıl önce başladım. Gayet zevk aldığım ve insanı böyle nasıl diyeyim, zekasını geliştiren, arkadaş çevresini geliştiren güzel bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum. Bu işte Antalya'da turnuvamız var. Oraya gideceğiz. İnşallah belli bir hedeflerimiz var. Çok zor bir oyun. Bizim amacımız en azından 2-3 tur geçmek ve ileriki yıllarda daha büyük hedeflere ulaşmak.